Herkese merhabalar, ben Ahmet Hilmi Tuna Öztürk. Bugün sizlerle birlikte P L C programımızı ve simülasyonunu bilgisayarımıza nasıl kuracağımızı göstereceğim. Öncelikle daha önceden kurduysanız, hatalı çalışıyorsa ya da kurmaya çalıştıysanız bunu bilgisayarımızdan bir kere kaldırmamız gerekiyor. Bakın ben burada Step Simatic Step yedi denetim masasından kaldır diyorum. Öncelikle bu kaldırma işlemini tamamlamamız gerekiyor. Şu anda kaldırma işlemini tamamlıyor. Tümünü kaldır diyorum buradan. Yes to all'a. Evet diyorum. Bilgisayardaki bütün dosyasını kaldırmasını bekliyorum. Evet, kaldırma başarıyla tamamlandı diyor burada. OK'ye basıyoruz. Daha sonrasında bilgisayarımızda P L C ile alakalı herhangi bir şey olmadığını görüyoruz. Buradan benim YouTube kanalıma gelip, e, burada oynatma listesinden P L C derslerine geliyoruz. Bu P L C derslerinin ikinci videosunda ben size programa bir giriş anlatıyorum. Bu giriş videosunun altında açıklamalar kısmında burada bir Drive linki var. Bu Drive linkine tıklıyoruz, açıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi P L C eğitim serisi diyor. İki tane dosya var. Baştaki simülasyon. Öncelikle şuradan bir simülasyonu indirelim. Virüs taraması yapıyor öncelikle. Bu arada diğerini de indirmeye basalım. Buradan bizden izin istedi. Drive indirme işlemini yapsın mı diye. Sanırım başlamadı indirme işlemi. Tekrar deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi ilk dosyamızı indirdi, simülasyonu. Sıra ikincisinde. yirmi dört megabayt olduğu için bu ikinci dosyamız dosya boyutundan birazcık virüs taramasını yapması internet hızımıza bağlı olarak uzun sürebilir. Evet, e, gördüğünüz gibi birazcık dosya boyutu yüksek. O yüzden virüs taramasını biraz uzun bir şekilde yaptı. Şu anda dosyamız iniyor. yirmi dört megabayta geldiğinde dosyamız inmiş olacak. Evet, dosyamız başarıyla indi şu anda. Buradan tümünü göstere tıklıyoruz. Tümünü gösterden. Şimdi bu MicroWin ve S yedi iki yüz simülasyonunu klasörde göster diyoruz. Klasöre tıkladığımızda bize zaten bu simülasyon ve bu programı burada gösteriyor bugün indirilenlerde. Ya da bilgisayarınız farklıysa illaki bu indirilenlerde ikisini yan yana görebilirsiniz. Buna sağ tıklayıp kes diyorum. Daha sonrasında masa üstüne ikisini de getiriyorum.
Öncelikle Microwin programını kuralım. Sağ tıkladım. Klasöre çıkart diyorum. Klasöre çıkarttı burada. Simülasyona sağ tıkladım. Klasöre çıkart dedim. Klasöre çıkart. Microwin programına geldiğimde bu şekilde bir klasör beni karşılıyor. Buradan setup dosyasına basıyorum. Buradan program dilini seçmemizi istiyor. İngilizce ortak dil ya da Fransızca standart demiş mesela. Türkçe dil desteği bulunmuyor. O yüzden ben İngilizceyi seçiyorum. Tamam'a bastım. Buradan bir kurma işlemi tamamlıyor. Buradan ilk çıkana next diyoruz. İkincisine de yes diyoruz. Tekrar next. Buradan kullanıcı adı mesela name. Ben kendi adımı yazayım. Tuna yazalım. Company. Buraya da Öztürk yazıyorum. Bunu doldurmanız gerekiyor. İstediğinizi yazabilirsiniz. İleri diyorum. Tekrar next. Buradan nereye kuracağını gösteriyor. Buradan programı hangi dillere yüklememiz gerektiğini soruyor. Tümü işaretli bir şekilde geliyor. Eğer benim için bir sakıncası yok. Tümünü kurabilir. Tekrar next diyorum. Buradan gördüğünüz gibi kurma işlemini tamamlıyor. Bilgisayarınızın hızına bağlı bu kurma işlemi değişebilir. Tekrardan kurma işlemini tamamlıyor. Dediğim gibi bilgisayarınızın hızına bağlı olarak değişebilir. Biraz beklemeniz gerekiyor bu aşamada. Örneğin ben burada kapatabilirdim ama bekledim. Çünkü kurma işlemi devam ediyor hala. Tekrar bir sayfa açıp bu şekilde ilerleme kaydediyoruz. Aslında programın kurulumu çok basit. Ee, ama bazı arkadaşlar takılmış, mail attılar ya da Instagram üzerinden iletişime geçtiler. Ben soru işareti olmasın kafalarda ya da daha sonra izleyecek arkadaşlara kolaylık olsun diye bu videoyu da çekme gereği duydum. Evet, şu anda doluyor. doksan sekiz oldu. Evet, bu şekilde bir sayfa açtı yüzde yüz olduktan sonra. Burada da işte bir eğer bilgisayarımızı bir P L C programı bağlarsak, gerçek somut bir P L C bağlarsak bunun haberleşmesinin nasıl olması gerektiğini seçiyoruz. Buradan P C P P I kablo zaten seçili bir şekilde geliyor. Herhangi bir şeye dokunmadan OK'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada programın kurulduğunu söylüyor. Ee, açılsın mı diyor. Ben açılmasını şu an istemiyorum. Finish'e bastım. Yine herhangi bir şeye dokunmuyoruz. İşaretlediğim seçenekler videoda gözüküyor. Finish diyorum. Böyle bir WordPad açtı. Not defteri. Bunu kapatıyorum. Şimdi P L C programımızın simülasyonuna geldik. Simülasyon dosyası aslında hiçbir kuruluma gerek yok. Şifre diye bir klasör var burada, not defteri. Burada programımızın şifresi altı bin beş yüz doksan altı var. Şu şimdilik şurada kalsın. Aşağı indirelim. Bakalım Microwin programımız gerçekten kurulmuş mu?
Evet, gördüğünüz gibi masa üstüne gelmiş zaten. Masa üstünden tıklayalım. Basit bir program kuralım. Bakalım programımız gerçekten çalışıyor mu? Buradan bir tane açık kontak bağlıyorum. Buradan bir tane set bağlıyorum. Kontağıma I sıfır nokta sıfır ismini veriyorum. Buradan set komutuna da Q sıfır nokta sıfırdan başlasın. üç tane çıkışı aktif etsin diye set olarak bu şekilde bir kod yükledim. Buradan bunu export ediyorum. Masa üstüne export edelim. Deneme şeklinde. Masa üstüne gelelim. Bir tane A V L dosyası oluşturdu. Buradan simülasyon programımızı tekrar açalım. Şu şekilde. Buna tıklıyorum. Bakın buradan bir kere tıkladım. Bizden bir şifre istiyor. altı bin beş yüz doksan altıyı girdim. OK diyorum. Buradan P L C programımızın simülasyonu açılıyor. Şurada Simatic S yedi iki yüz yazan yere iki kere sol tıklıyoruz. Buradan bizden P L C tipini istiyor. C P U iki yüz on dört değil. Biz C P U iki yüz yirmi bir kullanıyoruz. Accept diyorum. Buradan Load Program diyerek MicroWin V üç nokta bir seçiyorum. Diğerini seçersek çalıştırmıyor. Accept diyorum. Yine masa üstüne gelelim buradan. Deneme A V L dosyasını aç diyelim. Bir hata veriyor. Bu çok önemli bir şey değil. Buradan gördüğünüz gibi burada S T L kodunu görüyoruz. Burada da ladder diyagramını. Şimdi bunu run moduna alıyorum. Run modunu aldıktan sonra arkadaşların sorduğu bir soruda burada kontakların içinde mavi yanmıyor diyorlardı. Şuradan state programa basıyoruz arkadaşlar. State programa bastığımızda bunların durumlarını göreceğiz. Şimdi run modunda I sıfır nokta sıfıra basınca üç tane çıkışımızın aktif olmasını bekliyoruz. Evet, I sıfır nokta sıfıra bastım. üç tane çıkışım aktif oldu. sıfır, bir, iki şeklinde. Yani Q sıfır sıfır, Q sıfır bir, Q sıfır iki. Butondan çeksem bile aktif olur. Çünkü ben bir kere bunları set ettim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer ki şuradan şu state programı kaldırırsam da bir durduralım programı. State programı diyelim ki basmadık. Çalıştırmak istedik burada arkadaşlar. Örneğin bastım. Burada butona bastığımda bu mavi işareti göstermiyor. Ama state programı basarsam bunu gösterecek. Buradan da bize bu şekilde okumakta daha kolaylık sağlıyor bu state program seçeneği. Programımızın kurulumu bu kadardı. Gayet basit bir kurulum olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir takılacağınız nokta yok. Sadece dikkat etmeniz gereken şey birazcık beklemeniz gerekiyor. Bilgisayarınızın hızına bağlı olarak bu kurma süresi on dakika, on beş dakika da olabilir. Ben de yaklaşık olarak beş altı dakikada kurdu. Bundan sonraki derslere de devam edeceğiz arkadaşlar. Uygulamalar yapacağız bilgisayar üzerinden. O zamana kadar hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.